Evet, TÜİK Başkanı AK Partili'nin damadıymış manşeti var. Enflasyon hesabıyla son günlerin tartışılan ismi TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya, tanıdık birinin damadı çıktı. Çetinkaya'nın AK Partili eski Bayrampaşa Belediye Başkanı Atilla Aydemir'in kızı Sümeyra ile evli olduğu öğrenildi.
Ne olmuş şimdi? Ne olmuş şimdi? Ne olmuş abla?
Damadı yazmışlar işte.
Ya ne olmuş kardeşim?
Bir şey olacağı yok işte, damadıymış.
Ya şimdi benim de diyelim ki ben de gittim birinin damadı oldum. Gerçi olamam şimdi de.
Bence de olamazsınız.
Farz et ki. <laughs>
Emine Hanım izliyordur da buradan. Sevgiler.
Ya şimdi ne diyecekler? Yani Kerim Akbaş da falanca AK Partili bakanın damadı mı diyecekler? Ya olmaz mı kardeşim? Ne yapacağız? Geçen geçtiğimiz günlerde Şevki Yılmaz'la ilgili damadı şurada, kızı burada bilmem. Ya şimdi benim, ben bakanım.
Evet.
E benim kızım bir yerde çalışmayacak mı? Damadım bir yerde çalışmayacak mı?
Çalışacak tabii.
Adam iki tane üniversite bitirmiş, master yapmış, yüksek lisans yapmış. E gitmiş bir yerde göreve başlamış. Ne yapacak yani? Geçen bir manşette belediye başkanı diyordu, ne yapsın benim yeğenim taş mı, taş mı yesin diyordu ya. Ne yapsın yani, benim damadım çalışmasın mı?
Evet, evet.
Bir yere işe girmesin mi? Benim damadım, lan damadım damadım deyince adam bir yerde çalışmıyor bak.
Derken,
<laughs> Yani ne olacak? Yani senin, sen diyelim ki bir bakanın karısısın.
evet.
İnşallah demiyor da evet diyor.
Yok.
<laughs>
<laughs> Bakanın karısı <laughs> olmam.
Bakanın karısısın.
Evet.
Tuttun kızını yerleştirdin e, şeye.
Evet.
E, bakanlığın bir tanesi de mimar olarak. Senin kızın mimar değil mi?
Mimar.
E ne diyecekler? Sınava girdi kazandı. Kızını mı yerleştirmiş diyecekler. Yani senin kızın çalışmayacak mı?
Yerleştiririm yani. Benim çocuğum.
Tabii bak gördün mü? Yeter ki imkan olsun.
Çocuğum o yani. Niye yerleştirmeyeyim?
Oku bakayım.
<laughs> Niye yerleştirmeyeyim? Benim çocuğum yani.
<laughs>